Herkese merhabalar, ben Onur. Bugün arkadaşlar Apple'ın yeni kulaklığı AirPods'un kutu açılımını ve tanıtımını yapacağız. Şu anda ekranda görüyorsunuz bir adet AirPods kutumuz var arkadaşlar. Kablosuz kulaklık diyebiliriz aslında ama bu kadar basitleştirmemek lazım. Çünkü Apple gerçekten burada iyi bir iş çıkartmış. Bunu niye çıkartmış? Öncelikle onu söylemek istiyorum. Şimdi daha öncesinde yine kanalımda bir iPhone 7 Plus kutu açılımı yapmıştım arkadaşlar. Hatta şu şekilde size şöyle göstereyim. iPhone 7 Plus'ın şu alt tarafında şurada görmüş olduğunuz kulaklık girişinde eski tip kulaklıklar kullanılamıyor arkadaşlar. Eski tip kulaklıklar kullanılamadığı için de içinde bir kutunun içinde bir çevirici var. Eski tip kulaklığınızı o çeviriciye takıyorsunuz. Daha sonra çeviriciyi de yine telefonunuza takarak kullanabiliyorsunuz ama bu çok zahmetli bir iş arkadaşlar. Dolayısıyla Apple buradaki yeni kulaklıkla, yani AirPods'la aslında hayranlarını bir nebze olsun uğrattığı hayal kırıklığından geri alıp tekrar kazanmak istedi diye düşünüyorum. Gayet şık bir kulaklık arkadaşlar. Gayet güzel görünüyor dışarıdan. Şimdi zaten kutunun içerisine de bakacağız. Kutuyu açmadan önce birkaç tane isterseniz kulaklığın özelliğini de sizlerle paylaşayım. Şimdi öncelikle bu kulaklığın satış fiyatı 779 TL olacak arkadaşlar. 779 TL daha doğrusu apple.com'daki resmi sitesindeki fiyat bu söylemiş olduğum. Bunun dışında özelliklerine gelecek olursak arkadaşlar, kutunun içerisinde öncelikle içinde neler var onları söyleyelim. 2 tane kulaklık, bir adet şarj kutusu ve Lightning USB kablosu, yani şarj edebilmenize yarayan bir kablo. Şarj kutusunda şöyle bir özellik var. Mıknatıslı bir yapıyla kulaklığı bıraktığınız anda, çünkü üstüne bırakıyorsunuz aynı Apple Watch'ta olduğu gibi üzerine bıraktığınız anda mıknatıs gibi bir özellikle arkadaşlar o rahatlıkla şarj olacak yuvaya oturuyor. Ve ürünün bilgilerine göz atmak gerekirse arkadaşlar, aslında sadece iPhone'la değil, isterseniz bunu Apple Watch'la, yani saatle, iPad'le ya da Mac'le, yani bilgisayarla, Apple bilgisayarla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kulaklığın şöyle bir özelliği var. Kulaklığı kulağınıza taktığınız andan itibaren otomatik olarak, mesela bir şarkı dinliyorsunuz. Kulağınızda kulaklık var ve bir işiniz çıktı. Kulağınızdan çıkardığınız anda otomatik olarak müzik duruyor arkadaşlar ve tekrar taktığınız anda da otomatik olarak aslında bu çalmaya başlıyor. Yani sizin oradaki hareketinizi algılayabilecek bir yapıya sahip. Bu daha öncesinde hiçbir kulaklıkta olmayan bir şey. Bunu öncelikle söylemekte fayda var. Güçlü bir çip kullanmış. W1 adında bir çip kullanmış ve tabii ki işte optik sensörlerle bu algıyı sağlıyor. Biraz önce bahsetmiş olduğum şekilde arkadaşlar. Bunun dışında ister bir tanesi ister ikisi birden takılı olsun, sesi otomatik olarak yönlendirip mikrofonu devreye sokabiliyor arkadaşlar. Mikrofonu otomatik olarak devreye alabilmesi yine çok güzel bir özellik bana soracak olursanız.
Kulağınızda kulaklık varken iki kere dokunduğunuz zaman Siri'yi aktif hale getiriyor. Siri'yi aktif hale getiriyor ve buradan istediğiniz gibi Siri'den işte yol tarifi vesaire ihtiyacınız olan şeyi Siri'ye söyleyebiliyorsunuz. Ve yine bu Siri'ye işte konuşurken herhangi bir komut verirken arkadaşlar arka plandaki gürültüyü de tamamen filtreliyor ve tamamen sizin sesinize odaklanıyor. Bu da yine önemli bir özellik. Son derece düşük bir güç harcadığını söylüyor Apple bu kulaklığın ve bunu da W1 denen çipe bağlıyor arkadaşlar. Pil ömrünü de çok iyi yönetebildiğini ve tek bir şarjla 5 saat boyunca şarkı dinlenebileceğini, yani dinleme süresi olarak söylemiş 5 saati. 5 saatlik bir dinleme süresi aslında 5 saat boyunca durmadan şarkı ya da işte telefonla konuşma vesaire gibi durumları karşılayabildiği anlamına geliyor. Siz zaten sürekli şarkı dinlemeyeceğiniz ya da sürekli konuşmayacağınız için 5 saat size bir gün içerisinde rahat rahat yeter diye tahmin ediyorum. Aynı zamanda şöyle bir özelliği var. Çok defa şarj ederek 24 saatten daha uzun dinleme süresi de elde edebiliyorsunuz diyor arkadaşlar açıklamasında. Burada tam olarak demek istediği şarjın birikebilme özelliği, birden fazla kez şarj edebilme özelliği var kulaklığın ve çok acil bir durumdasınız. Çok acil bir durumdaysanız arkadaşlar 15 dakika gibi kısa bir şarj süresiyle 3 saat boyunca kulaklığı kullanabilme şansına sahip oluyorsunuz arkadaşlar. Bu da yine çok önemli bir özellik. Ve yine bir özet var. Bu özetteki özellikler şöyle arkadaşlar. Otomatik olarak açılma ve otomatik olarak bağlanma, biraz önce bahsettik. Tüm Apple aygıtları için tek tuşla, tek dokunuşla daha doğrusu kurulum, yani kurulum kolaylığı, çift dokunuşla şu hareketle arkadaşlar Siri'ye hızlı bir şekilde erişim, şarj kutusuyla 24 saatten daha uzun pil ömrü ve şarj kutusunda hızlı şarj imkanı, zengin ve yüksek ses kalitesi diyor. Bunu şu anda test etmediğim için bir şey diyemiyorum ve yine aygıtlar arasında hızlı ve kolay geçiş imkanı sunuyor arkadaşlar. Teknik özelliklerinde de işte 4 gram, her biri 4 gram, yani oldukça hafif. Şarj kutusu da 38 gram arkadaşlar. Bu da oldukça hafif ve ölçüleri de işte 16,5'a 18 santim gibi bir ölçüsü var arkadaşlar. Bluetooth'la bağlanıyor. Şarj olurken de Lightning adaptörünü, yani o bildiğimiz aslında Apple'daki Lightning kablosunu kullanıyor. Bunun dışında hüzmeleme özellikle çift mikrofon, çift optik sensör, hareket algılayıcı ivme ölçer, konuşma algılayıcı ivme ölçer gibi sensörleri de mevcut arkadaşlar. Ve dediğim gibi kutuda 15 dakika ile 3 saat dinleme süresine ulaşabilme gibi de bir özelliği var.
Kısaca aslında özelliklerini bu şekilde özetleyebiliriz diyelim ve isterseniz buradan kutu açılımına birlikte başlayalım arkadaşlar. Gayet şık bir kutu yapmış Apple, her zaman olduğu gibi zaten bu konuda biliyorsunuz oldukça iyi arkadaşlar. Ben şöyle hemen buradan uygun bir yer bulayım ve kutuyu açmaya başlayalım isterseniz. Ve kutu içeriğinde neler olacağını gerçekten biraz önce söylememize rağmen görmek için sabırsızlanıyorum. Bunu açması tabi biraz zor. Şurada kolay bir nokta bulup buradan açalım. Evet, bunun shrink'i, yani bu etrafındaki jelatini gerçekten jilet gibi oluyor biliyorsunuz arkadaşlar. Evet, şurada bir noktadan açmayı başardım. Kutuyu jelatininden şu şekilde söküyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Apple cihazların jelatinle açma kısmı gerçekten çok güzel oluyor. Ve jelatinini şöyle çıkarttım. Şöyle koyalım. Jelatinini de şöyle bir kenara koyalım. Ve kutuyu şu anda açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Açıyorum. Evet, işte bu. Ve Designed by Apple in California yazısıyla karşılaştık <laughs> arkadaşlar. Bu yazı gerçekten güzel. Tabi bu kadar para verilir mi? Yani 779 lira çok yüksek bir meblağ aslında. Kulaklık için bu kadar para verilir mi kısmı tabi tartışılır arkadaşlar. Ama hani bu artık biraz size kalmış bir durum. Şöyle bir AirPods kullanım kılavuzu çıktı. İşte Bluetooth aç vesaire gibi böyle içerisinde bazı yönergeler var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim bunu. Böyle birkaç sayfadan oluşan aslında şöyle açılabilen bir doküman diyebiliriz. iOS 10 vesaire bunları yazmış. Yine şunun gibi ufak bir kılavuz daha var içerisinde. Ve bunu koyabilmek için de yine şöyle şık bir klasör gibi bir şey yapmış. Bunu içine koyalım arkadaşlar ve kaldıralım. Şöyle görüyorsunuz. Bu sanıyorum şarj aleti bu arkadaşlar. Şuradan kaldıralım. Evet. Şu an görmüş olduğunuz gibi bu şeye benzemiyor mu ya? Bu hani diş ipi vesaire kutuları oluyor ya. Biraz ona benzettim ben. Neyse, bu şekilde bir şarj aleti var arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Bunu da şuradan açıyorum. Çift taraflı güzel bir paketleme yapmış bu arada Apple buna da. Şuradan şöyle göstereyim. Evet, bunu da buradan çıkartıyoruz. Bunu da şöyle kenara alalım. Şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, bu şarj aleti.
Şöyle alt tarafında Lightning portu var arkadaşlar. Bu Lightning port sayesinde aslında içinden yine kablo da çıkacak muhtemelen. Bu çıkan kablo ile birlikte şarj edebiliyorsunuz kolaylıkla. Ve burada muhtemelen şu taraftan açılıyor. Evet arkadaşlar, işte bu. Şu anda müthiş bir şekilde güzel bir dizayn ve ışığının yanıp söndüğünü görebiliyorsunuz arkadaşlar. İşte olay bundan ibaret. Arkadaşlar bu zaten kendi kendine şarj ettikten sonra yanınızda taşırsanız eğer ihtiyacınız olduğu her noktada aslında bunu şarj edebiliyorsunuz. O yüzden çok yarı yolda bırakmaz demiş Apple kulaklığı şarj konusunda ve bunu demek istemiş aslında. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gayet şık, güzel bir kulaklık arkadaşlar. Uzunluğu da şöyle gayet güzel. Hatta şöyle kulağımıza takalım. Şuradaki kameradan da bir görebilirsiniz. Şu şekilde duruyor arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz gibi. Ben şeyi düşünmüştüm. Hani bu işte bu şekilde yaptığımız zaman düşmez mi acaba kulaktan falan diye. Ama düşmeyecek şekilde tasarlamışlar. Gerçekten çok şey. Hani şu alt tarafı çok biraz daha kısa olsa belki sıkıntı olabilir ama kısa olmadığı için arkadaşlar bunun düşmesi çok zor. Şöyle tekrar takayım. Bakın şöyle gösteriyorum. Gördüğünüz gibi onun düşmesi çok kolay değil arkadaşlar. Bu arada şu anda burası mesela yeşil ve turuncu şeklinde yanmaya devam ediyor arkadaşlar. Şunu da şuradan çıkartalım ve bunu da diğer kulağımıza takalım. Şu anda bu şekilde bir görüntüyle gördüğünüz gibi bunu kullanabiliyorsunuz. Tabi insanın aklına şu geliyor hemen. Abi onu hani dışarıda falan bir yerde <laughs> kullanırken birisi gelse alsa gitse onları ne olacak? Valla beni de açıkçası düşündürdü. Hani öyle bir şey olsa sonuçta 779 neredeyse 800 liralık bir kulaklık. Ama tabii öyle bir risk olsa da hani dikkat etmek lazım arkadaşlar. Çünkü bir kabloyla bağlı değil. Yani şuradan şu şekilde kolaylıkla tabii çıkabiliyor. Böyle bir risk var. Evet, bu şekilde arkadaşlar şu kutunun nasıl şarj için koyulduğuna da bir bakalım birlikte isterseniz. Şöyle koyuyoruz ve biraz önce size söylemiş olduğum mıknatıs özelliğinin sesini duydunuz sanıyorum. Şöyle. Evet, hatta şöyle biraz mikrofona yaklaştırayım arkadaşlar sesini duyamadıysanız diye. Şöyle çıt diye bir ses geliyor aslında. Bu sesle birlikte de kutunun içerisine oturuyor. Gayet şık. Sonra bunu kapatabiliyorsunuz yine. Ve bu şekilde isterseniz kutusuyla yanınızda taşıyorsunuz arkadaşlar. Şarj konusunda da şuradan şarjını istediğiniz zaman tekrar doldurabiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu sayede uzun süreler boyunca da bunu kullanabiliyorsunuz. Yine kutunun içeriğine bir bakalım arkadaşlar. Başka bir şey var mı? Lightning kablosu olduğu söylenmiş. Evet, Lightning kablosu da şurada. Bunu da şöyle göstereyim. Hatta bunu da isterseniz açalım.
Şöyle bir kablosu var içinde. Yine çok güzel bir paketlemeyle Apple bunu paketlemiş. Şuradan şöyle çıkartıyorum. Kağıdını açıyorum arkadaşlar. Ve bu şekilde şuradan da bunu çıkarttım. Evet, bunu da bir kenara alalım. Şöyle bir kablo arkadaşlar. Bunun da şöyle uzunluğuna bakmak gerekirse aslında oldukça uzun. Şöyle hatta uzunluğunu göstermek için kamerayı biraz şöyle alacağım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Evet, şuradan iPad'de bu arada çekiyorum. Şöyle göstereyim. Hani çok böyle şey değil, kısa değil, gayet uzunluğu yeterli. Cihaz da şu şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi oldukça şık. Ben çok yani şu olayı çok beğendim. Hani bunu bu şekilde yanınızda taşıyabiliyorsunuz. Şarja ihtiyacı olduğu zaman şarj edebiliyorsunuz ve daha sonra da uzun süreler boyunca aslında bu şarjda kullanabiliyorsunuz. Ve kulaklık gerçekten hani ses kalitesi vesaire anlamında iyidir diye tahmin ediyorum. Onu henüz tabii denemediğim için o konuda çok net bir yorum şu an için yapamıyorum ama arkadaşlar mutlaka Apple yaptıysa, hele ki 770 lira gibi bir fiyat biçtiyse mutlaka doğrudur diye tahmin ediyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar, kutunun içerisinde başka bir şey var mı diye bakıyorum. Evet, yok, gördüğünüz gibi şöyle içi boş. Kutu bundan ibaret arkadaşlar. Bundan sonra eğer bu videoyu beğenirseniz arkadaşlar lütfen like atmayı ihmal etmeyin. Eğer yeterli like olursa, bende bir de Apple Watch var. Apple Watch'un tanıtım videosunu çekmemiştim. Daha öncesinde sadece iPhone 7 Plus kutu açılımı yapmıştım. Apple Watch var, aynı zamanda iPad Pro var, normal iPad var. Bunların kutu açılımını yapamam tabii artık kullandığım için ama tanıtım videolarını da çekebilirim arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz lütfen like atmayı ve yorumlara da yorumlarınızı yazmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.